Herkese tekrardan merhaba. Kanala ve yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biz demokratik bir kanal olduğumuz için ben birkaç gün önce bir e, topluluk sekmesinde bir anket açtım. Şuraya falan koyarım sonuçlarını. Şimdi o ankete gidiyorum. Şimdi bugün günlerden otuz Haziran. Ankette iki yüz beş oy kullanıldı. üç seçeneğimiz vardı. Şurada gördüğünüz gibi Yunan mitolojisi, Antik Mısır, Mısır mitolojisi ve İskandinav mitolojisi diye size sordum. Ve siz de bana dediniz ki yüzde kırk sekiz olarak Antik Yunan mitolojisini inceler misin? Tabii ki de incelerim. Böylelikle bu video ortaya çıkmış oldu. Ben genelde böyle anketler açıyorum. Ee, şeyde, topluluk sekmesinde. O yüzden eğer böyle anketlere katılmak istiyorsanız, video önerisinde bulunmak istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Çünkü takip ettiğiniz zaman anket direkt önünüze düşüyor ve daha kolay bir şekilde görebilirsiniz. Çünkü çoğu insan topluluk sekmesine uğramıyor kanalda. Neyse işte bu konuda da Antik Mısır mitolojisi seçildiği için bugün ondan bahsedeceğiz. Yani videomuzun konusu o olacak. Önce bir şey göstereyim size. Şema göstereyim. Bu şemadan kolayca anlayabiliriz. İşte kimdir, nedir, necidir. Burada anlatamayacağım tarzda hikayeler var. Böyle çok fantezi seviyesi yüksek bir mitoloji diyeyim size. Öyle anlayın. Ee, tabii tüm mitolojiler aslında bu şekilde. O mit dediğimiz şey birazcık da fantezi. Ama bu fanteziler YouTube'a uygun olmuyor. Yani bazıları, o yüzden bunları söyleyemeyeceğim ama şimdi ilk olarak şemamıza bakalım ve kim kimdir, işte nedir onu bir görelim istiyorum. Şimdi baktığınız zaman en tepede Ra'yı görüyorsunuz. Yani güneş tanrısı Ra. Sonra altta Tefnut Shu var, Geb Nut var. Sonra Geb ve Nut'un birleşiminden Isis, Osiris, Neptes, Nephthys. Bu telaffuzlar birazcık e, zor. O yüzden yani hata yapabilirim bazı şeylerde. Sonra Set var. Isis ve Osiris'ten Horus oluyor. Ve Horus ve Hathor'un da evli olduğu ya da kardeş olduğu düşünülüyor. Çoğu zaman Mısır mitolojisinde şeyi görüyoruz aslında. Mesela bir tanrı hem Isis ve Osiris hem kardeş olabilir hem eşi olabilir. Bu tarz şeyler var yani. O yüzden kafanız karışabilir. Ki çok normal, biraz karışık bir mitoloji türü.
Şimdi ben şöyle yapmaya karar verdim. Size tek tek tanrılardan bahsedeceğim. Ve bu arada favori tanrınızı da aşağı yazabilirsiniz. Favori Mısır mitolojisi karakterinizi aşağı yazın yorumlara. Ben de kendiminkini birazdan söyleyeceğim. Onunla konuşabiliriz. Bu arada şeyi de öğrenmek istiyorum. Bir sonraki video soft spoken mı olsun yoksa fısıltı mı olsun? Onu da yazabilirsiniz. Şimdi ben ne yalan söyleyeyim, soft spoken yapmaktan çok hoşlanıyorum. Çünkü fısıltı bilmiyorum, zaten çok herkes yapıyor onu. O yüzden sizin de bir fikrinizi sormak istedim. Neyse, geçelim. Tanrılardan bahsedeceğim demiştim. Şimdi size en üstte ben Ra dedim ya, güneş tanrısı diye. Aslında siz onu nasıl biliyorsunuz? E, Amun Ra olarak bilebiliyor, biliyorsunuz. Ama Amun ve Ra ikisi aslında en başta farklı farklı tanrılar. Koyarım görüntülerini buraya bir Amun alalım, buraya da bir Ra alalım. Bu ikisi farklı. Sonra ikisi birleşiyor. Şimdi Amun'un adı e, gizli kişi anlamına geliyor. Yaratıcı tanrı anlamına geliyor aynı zamanda. Köken olarak belirsiz. Kökenin nereden geldiği, nasıl geldiği belirsiz. E, Amun'un dişi karşıtı Amunet ve piramit metinlerinde bunlar ilahi koruyucular olarak isimlendiriliyor. Bu arada aşağıda notlarıma bakıyorum. Ee, sonra Amun ve Amunet ilk çağda Hermopolis sekizleri diye bir tanrı grubu var. Bunun içinde yer alıyorlar. Yeni Krallık döneminde, yani Mısır'ın Yeni Krallık döneminde bu Amun ve Ra birleşip Amun-Ra, yani tek tanrı oluyor. Tanrıların kralı, yeryüzünün ve orada yaşayanların da yaratıcısı olarak biliniyor Amun-Ra. Tek olarak eğer Ra'ya bakacak olursak, Ra güneş ve hayatın kaynağı. Ra güneş anlamına geliyor aslında, hayatın kaynağı demek. Ee, insanların emekleriyle ürettiği o tarım ürünlerinin e, olgunlaşmasını kontrol ediyor. Mısırlılar güneşin hayat veren özelliği sebebiyle onu aslında bir tanrı olarak tapınıyorlar ve bu da Ra'yı simgeliyor. Evrenin yaratıcısı ve hayat veren güneş ve Ra hayatı, sıcağı ve büyümeyi temsil ediyor. Sonra ne diyebiliriz? Mısır'da en çok tapınılan tanrı Ra ve en çok miti olan tanrı da yine Amun-Ra. Tanrıların kralı olduğunu da söylemem gerekiyor. Genelde şahin başlı bir adam şeklinde e, simgeleniyor.
Sonra bunun sebebi Şahin başında Horus'la birleşmesinden dolayı Amun'un gücüyle Ra'nın gücü birleşiyor. Dediğim gibi o birleşmede Amun-Ra en önemli tanrılardan birisi. Sonra ikinci olarak benim favorim olan Anubis'e gelelim birazcık. Şimdi Anubis aslında kötü bir tanrı değil. Yani kötü tanrı olarak biz Set'i biliyoruz. Set genelde hatta şeytanlaştırılıyordu ama Anubis öyle değil. Şimdi Anubis'in çeşitli görevleri var. Mesela bunlardan birisi mumyalamak, diğeri de ölülere yol göstermek. Ondan sonra tapınakları korumak, yani tapınaklar dediğim o piramitleri ve piramitlerin altındaki mezarları korumak. Böyle görevleri var. Şimdi size şuradan buraya koyuyorum ama buraya da koyabilirim. Burada göstereyim. Mesela bu Pompei'de çıkarılmış bir mozaik, November yazıyor. Altında da bu en bu tarafta gördüğünüz kişi Anubis, Tanrı Anubis. Şimdi Anubis kim? Anubis cesetlerin mumyalanmasını ve gömülmelerini denetliyor. Köpek kılığında olduğu söyleniyor ama aslında çakaldan da geliyor. Yani çakal başlı tanrı olarak da düşünülüyor. Anubis aynı zamanda dediğim gibi ölülerin yargılanmasına da yardımcı oluyor. E, mezarlara hasar verenleri e, cezalandırıyor ve mezarları koruyor. Krallara ait olmayan mezarlara genelde hiçbir resim çizilmiyor eski Mısır'da. Ama Anubis'in resmini çiziyorlar çünkü mezarı korusun diye böyle bir inanış var. Biliyorsunuz yani neden mezarın korumalarına ihtiyaç duyuyorlar? Çünkü Antik Mısır inanışına göre bu hayat değil de ölümden sonraki hayat gerçek yaşam olarak görüldüğü için insanlar eşyalarıyla gömülüyorlar ki ölümden sonraki hayatında kullansın diye. Bu da tabii ki mezar soyguncularının işine geliyor. Onları da korkutmak için Anubis kullanılıyor. Milattan önce üçüncü bin yılın sonunda Osiris ölüler kralı oluyor. Anubis de Osiris efsanesinde onun cesedini korumak için mumyalamayı icat ediyor. Çünkü Set tarafından Osiris öldürülüyor. Aynı zamanda Anubis, Isis ve Horus'un destekçisidir. Horus da Osiris ve Isis'in oğlu ve Set'in düşmanı. Bir hikaye anlatacağım size. Milattan önce birinci bin yılda kaydedilen bir öyküye göre, bir hikayeye göre hain tanrı Set bir leopar kılığına bürünerek Osiris'in cesedine yaklaşmak istiyor.
Anubis onu yakalıyor, kızgın bir demirle o leoparın tüm vücudunu dağılıyor. Bu antik Mısır efsanesine göre leoparın derisi bu yüzden benekli benekli. Aslında onlar Anubis'in dağladığı yerler. Sonra Anubis leoparın derisini yüzüyor ve kötü niyetlilere uyan olarak kanlı bir deriye bürüyor. Bu dönemde Anubis'in bir ordusu olduğuna inanılıyor ve işkence yapıyor bu ordu ve ölümlere yol açıyor. Yani aslında kötü bir ordu olduğu düşünülüyor. Aynı zamanda dedik ki Anubis'in bir görevi de e, kalbin tartılmasında yardımcı olmak. Bu kalbin tartılması da terazilerin koruyucusu olarak biliniyor. Bir terazi var. Burada kalbi tartıyorlar. Ölen kişinin kalbi tartılıyor. Ölüler diyarına girmeye layık olup olmadığına bakıyorlar. Ölüler diyarının adı da Duat. Şimdi kalbin ağırlığına göre eğer Anubis ölü bir kişinin kalbini maat ile deve kuşu tüyü ile tartıyor. Şimdi bir yere maatı koyuyor, yani deve kuşu tüyünü koyuyor tartının bir kısmını, diğer kısmına da o kişinin kalbini koyuyor. Eğer kalbi deve kuşu tüyünden ağır gelirse bu kişi ölümden sonraki hayata gidemiyor. Ammit denilen bir canavar tarafından yutuluyor. Eğer kalbiniz bu deve kuşu tüyünden daha hafifse e, ruhsal varoluşa yükseliyorsunuz. Yani asıl hayatınız başlıyor. Şimdi şurada görebilirsiniz bu tartma muhabbetini. Şöyle çekelim. Anubis burada yardımcı oluyor kalbin tartılmasına, yani bu yargılamayı gözetliyor. Yine şurada da yine Anubis figürü var. Çakal kafalı olarak temsil ediliyor genelde. Genelde çok popüler bir figür, figürdür Anubis Mısır mitolojisinde. Çok oyunda falan da görürüz kendisini. Benim e, sevdiğim bir dizi vardı, House of Anubis diye. Onun da e, yine oradan gelme bir hikayesi var. Güzel bir diziydi. Bu arada bu şeyi de izliyorum. Mumya'yı tekrar izledim. O üçleme biliyorsunuz. İkinci filminde bu Anubis'in Ölüler Ordusu'ndan yine biraz bahsediyorlar ama tabii hikayeleştirilmiş bir şekilde. Bu da güzel bir film. İlginç. Çocukken çok korkardım o filmden. Şimdi Anubis'i de e, inceledik. Sonra size biraz Apophis'ten bahsedeceğim. Apophis, kaos canavarlarının en tehlikelisi olarak biliniyor. Kimi zaman Apophis koca bir e, timsahken genellikle devasa bir yılan olarak karşımıza çıkıyor.
Her gece güneş tanrısının teknesi yeraltı dünyasından geçerken Apophis bu tekneye saldırıyor, yenilgiye uğratılıyor, öldürülüyor. Ama kaç kez ölürse ölsün her gece güneş tanrısının teknesine tekrardan saldırıyor. Yine şurada görebilirsiniz. Deir el Medine'de bir mezar kazısında böyle bir e, resme rastlamışlar. Burada Apophis'i öldürüldüğünü görüyorsunuz. Bunu da Afrika pitonundan görüp ondan esinlenip böyle bir şey yarattıklarını düşünülüyor. Yani böyle bir mit yarattıkları düşünülüyor. Sonra tabii ki Horus var. Şimdi şöyle koyalım onu da. Horus. Burada gördüğünüz gibi şahin, gökyüzündeki şahinler ve krallığın temsilcisi. En yaygın mitolojiye göre Horus, Isis ve Osiris'in oğlu dediğim gibi. Bu arada o az önceki gösterdiğim görsel Louvre Müzesi'ndenmiş. Ne dedik? Horus, Isis ve Osiris'in oğlu. Osiris efsanesinde de çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü Horus, Osiris'in varisi. Yani Set'in rakibi dediğimde o dediğim demiştim. Aslında Osiris'in yerini alıyor o öldükten sonra. Şahin başlı bir erkek olarak temsil ediliyor genelde Horus. Mısır'ın her kralı yaşayan bir Horus olarak e, tanınır. Birçok Mısır tanrısı Şahin ailesine mensup kuşlar olarak da temsil ediliyor. Bu az önceki gösterdiğim görselde de Horus ikinci Ramses'e hayat sunuyor. Yaşarken Horus olan Firavun öldüğünde Osiris olarak diğer tanrılarla birleşiyor. Yeni firavunlar Horus'un reenkarnasyonları olarak görülüyor. Horus annesi Isis tarafından babası Osiris'i öldüren çöl tanrısı Set'in Set'ten Mısır halkını korumakla görevlendiriliyor. Horus ve Set, Mısır'ın haklı hükümdarını belirlemek için çoğu kez savaşıyorlar. Bu savaşlar sonrasında da e, Horus aşağı Mısır'ın koruyucusu oluyor. Ve Set'i de çöle veriyorlar, çöllere gidiyor. Yani Horus verimli Nil civarında bulunurken Set de çöl kısmında bulunuyor. Horus'un gözünü de şuraya bir yere koyalım. Horus'un gözü bir insan gözü ve kaşı ile bir şahinin bazı yüz özelliklerinden oluşuyor çizim olarak. Horus semavi bir şahin şeklinde canlandırıldığında sağ gözü güneş ve sol gözü ay olarak düşünülüyor. Horus'un tek ya da iki gözünün çıkması, sakatlanması Mısır efsanesinde sık sık dile getiriliyor. Buna yol açan, yani Horus'un gözünü sakatlayan Set'tir genelde.
Ve Horus'un gözünün sakatlanması tüm kozmosu tehdit eden bir şey. Tüm yaratılışı yani. Horus'un gökyüzü tanrısı olduğuna da inanıyorlar demiştik. Yani temel olarak güneş onun sağ gözü, ay ise sol gözü olduğu düşünülüyor. Horus ve Set yine mücadele ederken Horus'un gözü çıkarılıyor ve bu yüzden ay güneş kadar parlak değil. Son olarak Isis'ten de bahsedelim. Aslında anlatacak çok şey var. O kadar geniş bir mitoloji ki belki yine böyle bir video yapabilirim. Ee, Isis, Horus'un annesi demiştik. Koruyucu anne olarak mitolojide çok sık karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda Osiris'in sadık eşi anlamına geliyor. Piramit metinlerinde Osiris'in kendi erkek kardeşi Set tarafından öldürülmesinden sonra Isis, Mısır'da her yerde Osiris'in cenazesini arıyor. Çünkü yine bir hikayeye göre Set Osiris'e uygun bir tabut yaptırıyor. Onu tabutun içine çakıyor. Yani Osiris'i koyuyor tabuta, sonra tabuta çivileri çakıp Nil nehrine atıyor. Böylece Isis de onu aramaya başlıyor. E bir de Isis böyle büyülü bir tanrıça da aynı zamanda, çünkü Osiris'i buluyor ve dağılan kemiklerini tekrar birleştiriyor ve onu mumyalıyor. Bu sırada ona da daha önce bahsettiğim gibi Anubis yardımcı oluyor. Osiris miti genel olarak, yani her şey aslında Osiris mitinin üzerinde dönüyor. Çok fazla mitolojik hikaye yok. Bir birkaç temel mitolojik hikaye var ve hepsi genelde bunun etrafında kümeleniyor. Mesela Yunan mitolojisi böyle değil ama Antik Mısır biraz bu şekilde. Sonra Osiris'e bakalım. Osiris'in ölümü de yine dediğimiz gibi Mısır mitolojisinin en karmaşık olaylarından biri ve çok eski bir hikaye. E, Osiris bereket tanrısı ve bütün krallığında tanrısı oluyor. Set tarafından öldürülüyor ve yerine geçiriliyor. Yine dediğimiz gibi Isis Osiris'i bulup birleştiriyor ve mumyalıyor. Bazı hikayelere göre Osiris'i tekrar diriltip Horus'u yapıyorlar. Böylece Horus Osiris'in yerine geçiyor ama bu değişebiliyor. Şimdi genel olarak bir düzen var bu tanrıların koruması gereken. Bunun adı Maat ya da Maat, nasıl telaffuz etmek isterseniz. Şimdi Maat dünyayı kaostan ayıran parça aslında. Mısırlılar için Maat'ın en önemli koruyucusu Firavun. Yani Maat'ı koruyan insan Firavun. Firavun aynı zamanda Tanrı Kral anlamına da geliyor. Mısırlılara göre bu yaşadığımız dünya okyanuslarla çevrili, sınırları olan bir hava kabarcığı gibi düşünüyorlar dünyayı.
Bu kaostan da, yani bu ilkel sudan, bu kaostan dünyayı arındırmak da Maat anlamına geliyor. Şimdi son olarak şeyden bahsedelim. The Journey of the Sun diyorlar. Buna güneş yolculuğu, güneşin yolculuğu ya da. Şimdi Ra, doğanın ve tüm yaşamın beslenmesinin anahtarı. Ra gökyüzünde seyahat ederken dünyaya ışık getiriyor ve orada yaşayan her şeyin devamlılığını sağlıyor. Öğlen gücünün zirvesine ulaşıyor ve gün batımına doğru yaşlanarak gücü azalıyor. Akşam olunca Ra, yaratıcı tanrı Atum'un formunu alıyor. Günün sonunda diğer tanrıları tekrar yutuyor ve onları, onlar yıldızları temsil ediyor. Ra'nın batışı, yani güneşin batışı doğada geçiş olarak tafsir ediliyor. Bazen bu geçiş ufuk tanrısı olarak adlandırılan Nut tarafından Ra'nın yutulması anlamına da geliyor. Ra, Maat'ı sürdürmek için çaba sarf ediyor. Çeşitli engelleri açıyor bu gemisiyle birlikte süzülürken gökyüzünde. Bu size dediğim gibi yılan tanrısının tekrar saldırıyor işte gemisine ve onu yeniyor Ra. Bu yolculuğun kilit olayı. Sonra Ra ve Osiris buluşuyorlar. Çünkü Osiris de öldürüldüğü için ölümden sonraki o ruhani yaşamda. Ra sürekli hareket ediyor ve her gün tekrar doğadaki Osiris'e ulaşıyor ve birleşiyorlar. Evet. Şurada da gösterelim bakın. Burada Nun, güneş tanrısı Ra'nın teknesini böyle gökyüzüne doğru kaldırıyor. Benim söyleyeceklerim aşağı yukarı bu kadardı. Çoğu şeyi söyledim. Yine e, unuttuklarım olabilir ama genel olarak bu şekilde biraz karmaşık bir konu. Konuyla ilgili önereceğim bir kitap var. Onu aşağı yazacağım adını. Bu video için o kitaptan yararlandım, okudum biraz. Sonra mesela yine e, izleyebileceğiniz filmleri ve şeyleri yazarım. İşte çizgi filmleri, dizileri falan, bu konuyla ilgileniyorsanız hoşunuza gidebilir. Hepsini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. E, bu şekildeydi bugünkü videomuz. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.